Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlarım. Bugün Terazi Burcu için bir açılım yapacağız. Sevgili teraziler, Mart ayında sizi neler bekliyor? Buna bakacağız arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin hamlesi olacak mı? Bunu soracağız. Duyguları ne olacak? Buna bakacağız. Evet sevgili teraziler, bu arada arkadaşlarım yorumlardan soru soranlar var. Kişisel danışmanlık vermediğim için kişisel soru cevap da yapmıyorum. İşte bazı özel sorular soranlar var arkadaşlar. Lütfen hani ciddiye alırsanız sevinirim. Soru sormayın, cevap vermiyorum yorumlardan. Sadece katıl butonuyla katılanlara yorum önceliği geliyor. Mümkün olduğu kadar cevap vermeye çalışacağım ama beğeni atmaktan ileriye gidemiyorum. Çok da görmüyorum yorumlarınızı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu arada bakımımız bütün abonelerimiz için geçerlidir. Sizler de niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayın güzellerim. Ve geçiyorum terazilere. Haydi bakalım. Yükseleni, güneş ve ay burcu terazi olanlar. Mart ayında sizi neler bekliyor? Bakalım. Ayrıca arkadaşlar süper teşekkürden kanalımıza destek olmak isterseniz olabilirsiniz. Ve lütfen beğeni atan elleriniz dert görmesin arkadaşlarım. Şimdi sevgili terazi burcum, önümüzdeki süreçte diyor ki bazı yüklerin var, bazı sorunların var, çözemediğin ama böyle sanki sadece sana ait değil de sanki etrafındaki diğer insanların da yüklerini almışsın sırtına. Arkadaşlar kapı çaldığı için <laughs> videoyu durdurdum. Devam ediyorum hemen. Şimdi burada diyor ki bazı yüklerin var ama sanki sadece senin yükün değil. Böyle üst üste üst üste üst üste bütün sorunları biriktirmişsin. Hani bir kendini düşünmüyorsun sevgili teraziler. Aile bireylerini düşünüyor olabilirsin. Hani derdinin üzerine dert eklemişsindir. Annen, baban, kardeşin, sevdiğin, çocuğun, herkes olabilir. Parça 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 sırtında o kadar birikmiş ki yüklerinin bir kısmını bırakman gerekiyor. Hani öncelik sırasına da koyabilirsin. Çözebileceğin sorunlarsa dert edebilirsin. Bu durum senin birazcık böyle gücünün tükenmesine sebep olmuş olabilir dedi. Şimdi Mart ayında otoriter imparator kartı. İmparator kartı makam mevkidir arkadaşlar, iştir. İş bekleyen sevgili terazi burçlarım. Şimdi bir işe girmek ya da bir istediğiniz işe kavuşmak sizi maddi ve manevi olarak çok fazla rahatlatacak ve bazı insanlara yardım elinizi uzatacaksınız dedi. Savaş arabası ve kupa onlusu diyor ki hayatın tadını çıkartacaksın, mutluluğun tadını çıkartacaksın. Artık dizginler senin elinde olacak ve şu an endişelendiğin konulardan Mart ayında kurtuluyorsun. Artık endişelenmene gerek kalmayacak inşallah dedi. Devam edelim.
Şimdi sevgili teraziler, yıkılan kuleyi verdi. Biten bir ilişkiden bahsediyor olabiliriz. Şu anda ilişkiniz bitmiş olabilir, ayrılmış olabilirsiniz, evlisinizdir, boşanmış olabilirsiniz ya da o aşamada olabilirsiniz. Burada diyor ki bu konuyla alakalı sen kendine yükleniyorsun, kendine eziyet ediyorsun, kendine ızdırap çektiriyorsun. Bunu yapma. Yıkılan yıkıldığı yerde kalsın. Emin ol giden, yani Mart ayında teraziler sizden giden de size şifa getirecek, size gelen de size şifa getirecek. Neden? Çünkü diyor ki elinden geleni yaptın ve artık doğruyu bulacaksın. Doğru olan için adım atacaksın ve bir beklentin var, bu beklentin karşılanacak. Bu beklentin neye istinaden olursa olsun bir zafer söz konusu tılsım yedilisiyle. Ama sen yıkılan bazı şeylerin altında duygu olarak ezildiğin için diyor ki bırak bir, bırak bir, geri bırak. Karşına, yani burada ben daha çok şunu hissettim arkadaşlar. Bir biten ilişki var ama hani bu kısımla enerjisi tutan arkadaşım, bu ilişkinin dönüşü yok. Ama şu şekilde sen şu an suçluluk duygusu hissediyor olabilirsin, özlüyor olabilirsin ama diyor ki aslında bu durumda değilsin. Aslında kendini şifalanmaya hazır hissediyorsun aslında ve bu kişi senin için doğru kişi değil. Ve diyor ki karşına kılıç şövalyesi muhteşem bir insan çıkıyor. Sen doğru olan yöne yöneleceksin. Zaten yanlış olan bir ilişki ve bunun bitmesi senin hayrına olacak dedi. Devam edelim arkadaşlar. Şimdi bu kısımla enerjisi tutan teraziler, askıya aldığın şeyler var. Harekete geçmek istiyorsun, bazı eylemler yapmak istiyorsun, planların var, programların var ama hayatındaki birçok şeyi askıya almışsın, beklemeye almışsın. Çünkü yolunda gitmeyen bazı sorunlar var ve aşk hayatınla alakalı muhtemelen ya da hane halkınla ya da aklındaki kişiyle alakalı. Şimdi yapmak istediğin planlar o kişiyle olabilir. Ama bir türlü istediğin gibi olmuyor, istediğin gibi gitmiyor sanki bu ilişki. Bu kısımda enerjisi tutan teraziler. Kadersel olarak bazı döngüleri yaşıyorsun, yaşamak zorundasın, buna müsaade et. Karar aşamasına geleceksin dedi. Sen karar vereceksin, sen o kararın aşamasına geleceksin. Sen seçim yapacaksın. Çevrendeki bazı insanların artışı aklındaki kişinin sana gelmesine sebep olacak. Hani şu an uzakta duruyor olabilir ama bir kıskançlık enerjisi çalıştıracak muhtemel olarak ve diyor ki çevrende bazı insanların var olması ya da senin bazı sosyal çevreni değiştirmen ya da sosyal çevreye sahip olman ya da kendine iyi bakıp da sosyalleşmen o kişinin sana gelmesine sebep oluyor. Ve aşıklar kartı diyor ki seçimi sen yapıyorsun. Zor olanı seçiyorsun ama aşkı seçiyorsun dedi.
Bugün içimden ne geldi arkadaşlar? Rumi destesiyle bir aklımdaki kişi açılımı yapalım. Çünkü çok isteniyor. Aklıma da geldi. İnşallah onu da yükleyelim. Şimdi arkadaşlarım bu kısımda enerjisi tutan sevgili teraziler. Burada diyor ki evet bak. Hayatının fırsatı çıkacak Mart ayında karşına. Resmi makamla alakalı bir iş olabilir bu. Hedefine ulaşıyorsun. Belki yıllarca istediğin, hedeflediğin ama bir türlü ulaşamadığın bir şey. Dörtlü vakitten beri çabaladığın bir konu olabilir, beklediğin bir konu olabilir. Bu şimdi şöyle sıkıntıların içindesin ama bu işinle alakalı olan sorunu çözdüğün zaman böyle bir güneş doğacak üzerine. Bir rahatlayacaksın, nefes alacaksın, derin bir nefes alıp arkana yaslanacaksın. Maddi olarak da olabilir. Bu resmi makamla olan işin maddiyatla alakalı bir meslek de olabilir, bir kariyer de olabilir, iş de olabilir. Ya da hani burs olur ya da evlenmek istiyorsun, evleniyorsun, boşanmak istiyorsun, boşanıyorsun. Resmi makamlarla alakalı nasıl bir işin varsa, imza, evrak işi falan, onunla alakalı gerçekten istediğine kavuşuyorsun, hedefine ulaşıyorsun dedi. Büyük hayallerim var. Buna dair karşına fırsatlar çıkartıyor evren. Ve diyor ki artık kendi gerçeğini yaşıyorsun. Bazı şeyleri, bazı yollardan geçtin, bazı şekilde sınandın, acıyla da sınandın, zorlukla da sınandın terazi burcum. Ellerin ayakların bağlı kaldı ve olanı olduğu gibi kabul etmek zorunda kaldın bu zamana kadar. Diyor ki artık bazı şeyler sende aydınlanmaya sebep oluyor. Bir şeyler öğreniyorsun ve hayatına dair öğrendiklerini etrafında paylaşabileceğin insanlar olacak dedi. Ve aynı zamanda da altılı bir vakitte teraziler elinde hediyeyle kapınıza gelen bir zatı muhterem olacak dedi. Devam edelim. Evet terazi burcum. Şimdi bu kısımda enerjisi tutan arkadaşım. Şimdi burada diyor ki bir kart daha alayım mı, sonuç diyeyim. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar burada çok güzel giden bir ilişki ya da çok güzel giden bir evlilik ya da çok güzel giden bir hane ortamı olabilir. Böyle bir ortamın içerisindeyken onlu bir vakitten beri ani olarak böyle tak diye bir sıkıntı içerisine düşmüş olabilirsin. Şimdi burada diyor ki aslında sen sınanıyorsun ama başkalarının sebebi var bunda. Hani başkaları sebep olmuş senin sınanmana ya da bu sıkıntıları çekmene. Şimdi buradaki kartlarımın uyarısı şu, bak geri çekil, geri çekil diyor. Arkadaşlar Dürtülerinin esiri olma, hırslarının, öfkenin esiri olma. Öfkenin ardı hayal kırıklığıdır, bunu unutma. Ve diyor ki duygularını zamana bırak, içindeki o hırsı zamana bırak. Hani ben ne yaptım da hak ettim, asla bu moda girme, acele etme. Bak açtığım 2, 4, 6, 7 karttan 5'i acele etme, bekle diyor. Şimdi bu kısımda enerji tutan terazi burçlarım, birazcık sabırlı ol, sabrının ödülünü alacaksın. Neden biliyor musun? Çünkü sen olaya kendi açından bakıyorsun. Belki karşı tarafın sana yaptığı zulmün ya da eziyetin ya da küskünlüğün, soğukluğun nedenini bilmiyorsun. Kendi açından baktığın için kendince kızıyorsun. Ne alaka diyorsun ya, neyine sabredeceğim diyorsun. Ama burada son çektiğim, sonuç adına çektiğim ay kartı diyor ki hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yani bunu da anlayacaksın. Anladığın zaman pişman olabilirsin, pişmanlık yaşayabilirsin. Bu pişmanlığı yaşamamak adına birazcık böyle sakin kalırsan, birazcık beklemede kalırsan, geri planda kalırsan bu senin hayrına olacak dedi. Ve sonrasında Kılıç Kraliçesi diyor ki kılıcını çekeceksin, hesabını soracaksın, ondan sonra rahatlayacaksın. Ama o vakte kadar birazcık sabırlı ol dedi. Evet. Şuradan almak istiyorum sevgili teraziler. Mart ayında sizi neler bekliyormuş bakalım. Şimdi öncesi sizin yaşayacaklarınız, sonraki alacağım kartlar aklınızdaki kişi için olacak. Şimdi terazi burcum, öncelikle arkadaşlarım burada diyor ki istikrarla yavaş yavaş ilerleyen ve uzun süre çalışabileceğin, hatta emekliliğe kadar gidebileceğin bir iş kapısı açılıyor sana dedi. Şimdi bu Mart ayının sonuna doğru güzel bir haber alabilirsin ya da güzel bir gelişme yaşayabilirsin buna dair. Bazı olumsuz korku ya da düşüncelerin var. Bu olumsuzluklardan uzaklaşman gerekiyor. Uzaklaşırsan isteklerine kavuşacaksın. Senin bu olumsuz düşüncelerin senin isteklerini yaşamanla, isteklerinle yaşaman arasında bir blokaj oluşturuyor. Ve diyor ki lütfen olumsuzluklardan ve korku dolu düşüncelerden arındır kendini. İçten içe sevdiğin, içten içe yandığın bir aşk var. Şimdi terazi burcum platonik bir aşk da olabilir. Gizli saklı yaşanması gereken bir aşk da olabilir. Ama burada diyor ki bu aşkın acısını çekiyorsun. Senden giden birisi var. Onu bekliyorsun. Sen bile gitmiş olsan hala eskide kalmışsın ve eskiyi unutamıyorsun. Ve bunun acısını çekiyorsun. Diyor ki bir seçim yapmak zorunda kalacaksın Mart ayında. Çünkü seçim yapmak zorunda kalacaksın demek o kişinin sana geleceği, karşına çıkacağı anlamındadır. Diyor ki bir görüşmeniz daha var ama bu görüşmede kararlı davranman gerekiyor dedi. Yolu belirleyecek olan sensin terazi burcum. Peki aklındaki kişinin düşünceleri ve hayatı nasıl olacakmış bakalım.
Şimdi <clears throat> Terazi burcum, aklındaki kişi şu ara kendini çekmiş olabilir, sessiz olabilir, iletişim olmayabilir aranızda. Diyor ki burada sen bunu bitmiş olarak görüyorsun galiba. Hani o beni sevmiyor, o beni istemiyor, o gitti düşünüyor olabilirsin. Ama burada diyor ki onun kendi içinde sıkıntıları var. Onun kendi içinde sorunları var. Böyle yalnız kalma isteği var. Ruhsal olarak bir çöküntü içerisinde. Hani yolunu bulamıyor. Neden diye baktığımda hem iş hayatında hem aşk hayatında aşırı derecede bir karmaşanın olduğunu söylüyor. Aşk anlamında bazı duyguları var ama bu duyguları bir türlü açığa çıkartamıyor dedi. Bazı arkadaş çevrelerinden, bazı çevresindeki insanlardan konuşup destek istiyor olabilir. Konuşup akıl istiyor olabilir. Yönünü yolunu bulmaya çalışıyor olabilir ama sonrasında bakıyor, diyor ki inanılmaz öfkeli arkadaşlar aklınızdaki kişi. O öfkeyle tam anlamıyla yakıp yıkmamak için, olanı da var olanı da bitirmemek için kendini sessize almış diyor. Kendi kabuğuna çekilmiş, kendi içinde. Sabrettiği bir şeyler var ama bazı sabit fikirleri var. Bunlardan da bir türlü kurtulamıyor. Ama bu sabit fikirlikten kurtulması gerektiğinin, bazı saplantıları var. Bunlardan kurtulması gerektiğinin farkına varacak Mart ayında. Ve kaderinde Mart 15'e kadar arkadaşlar aklınızdaki kişinin kaderinde güzel yönlü bir değişim. İş sıkıntısı varsa o konuyla alakalı yeni bir iş. Ev sıkıntısı varsa yeni bir ev. Ve diyor ki Mart 15'te hayatında bazı kapılar açıldığı zaman aklınızdaki kişinin de kararsızlığı ve bu karamsarlığı bitiyor. Ve her şeye sıfırdan başlamak isteyecek. Böyle bir enerji içerisine girecek dedi. Evet teraziler, Periler kartından alacağım. Periler kartının size mesajı nedir bakalım? Bilgelik. Size hiç yaşınızın ötesinde bilge olduğunuz söylendi mi? Şimdi bir meydan okumada size yardımcı olması için içinizdeki peri bilgeliğini çağırmanın zamanı geldi. Arkadaşlar Mart ayı boyunca hislerinize, rüyalarınıza, evrenin ve hayatın size verdiği mesajlara dikkat edin. Bazı his kapılarınız ya da his gözleriniz açılabilir. Ve ılımlılık kartı. Yememen gerektiğini bildiğin bir şey var mı terazi burcum? Dikkatli ve sağlıklı beslenmeye çalış. Yediklerinden dolayı bir sıkıntı, geçici bir rahatsızlık yaşayabilirsin dedi. Evet arkadaşlarım, kolektifin en yüksek haline olmasını diliyorum. Beğenen elleriniz dert görmesin arkadaşlar. Şifa olması niyetiyle Allah'a emanet olun.